Selam, ben Uras. Bugün yine bir at ya da öp videosuyla karşınızdayım. Amazon.com sitesinden aldığım dünyanın en büyük alışveriş sitesi bu arada. Gerçi AliExpress daha büyük olabilir. Neyse, Amazon.com'dan aldığım en acayip ürünleri size anlatacağım. O kadar acayip ürünler var ki bunların ne olduğunu bile anlamadıklarım var arasında. Hadi başlayalım. İlk ürün çok garip bir şey. Daha önce de ufo diye bir alet tanıtmıştım, becerememiştim. Ama bu daha da garip. Aha da böyle bir şey. Bakın, ufo. Işıklı mışıklı. Gördüm ışıklı falan dedim, alayım yapıştırayım gitsin. Şimdi deneyelim bakalım bu nasıl bir şeymiş ya. Atalım mı öpelim mi? Evet, işte ufo burada. Bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle bir şeyden çıktı. Ulan bu süngerimsi bir şey ya. Bunlar ne ya? Bu ne? Elektrik elektrik şeysi. USB ile mi? Ben de pil hazırlamıştım ya. Yanından pil çıkart, pil mil gerekir diye. Meğer USB ile çalışıyormuş. E neresine ne girecek bunun? Bunlar böyle mi? Bu ne ya? Lan insan içine bir kağıt koyar, bir şey koyar. Hiçbir şey çıkmadı. Allah Allah. Gittim şarja taktım. Biraz beklettim. Ondan sonra şunu da şöyle buraya mı takacağız artık? Nereye takacağız? Herhalde buraya takacağız ya. Yandı mandı şarjlık. Hani? Tamam. Şimdi şuraya basalım. Şöyle. 10. Bakalım ne olacak. Anam! Anam! Lan! Anam! Anam saldırdı bana! Dur lan! Dur! Durmuyor ki bir yerde bu. Dur dur dur. Dur Terminator dur. Dur Terminator. Dur. Dur be. Allah Allah. Nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Altında pervane var. Şurada led ışıklar var. Allah'ım ya Rabbim, ödüm patladı ya. Ödüm patladı ya. Dur bakayım şimdi bak. Şunu masaya koyuyorum. Masadan böyle bir şey yapıyorum bak şimdi. Anam. Gel. Ulan. Dur biraz uzaklaştım. Ha. Anam. Anam. Şöyle gel, şöyle itsem. Allah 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 Allah. Tamam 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 tamam. Dur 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 dur. Lan dursana. Dur dur dur. Çok güzelmiş ya. Buna bayıldım be. Oo. Aletin hası. Öpüyorum ya, bu öpülmez mi? Ama altı biraz hızlı dönüyor. Sakata gelmeyin. Öyle diyeyim size. Sakata gelmemek lazım. Bayıldım. Artık kış geldi gelecek. Yani havalar kuruyacak, odalar kuruyacak. O yüzden böyle bir şey aldım bakın. Donut Humidify. Ne? Donut Humidifier. Humidifier. Yani donut şeklinde nemlendirici. Çok garip bir şey. Gerçekten acayip bir alet bu da. Buna da bakalım gerçekten işe yarıyor mu çok merak ediyorum ya. Gerçekten merak ediyorum. Alet bu millet. Bakıyoruz şimdi. Dur, şu mikrofon çalışıyor mu ya?
Ha, çalışıyormuş. Şöyle çözdük. Böyle bir gerçekten donut gibi bir şey. Sonra bir tane de bardak aldım la böyle. Tamam mı? Şunu biraz açayım mı ya şeyini? Heh, biraz açalım. Hatta ben bunu belki daha sonra size daha net göreyim diye siyah fonda da çekebilirim. Şimdi USB'li bir şey bu. Sanki böyle şey gibi bilgisayara takar gibi takıyoruz. Işığı neyin bir şeyi yanmadı. Sonra bardağı bıraktım bak şimdi. Anam! Ulan anında mı? Aa bak bir de yanıyor. Ne oldu? Ne güzel olmuştun. Niye durdun? Niye durdun? Ha, içine su kaçmış. İçine su kaçmayacak arkadaşlar. O önemli herhalde. Yuvarlak ama kaçıyor. Ne yapalım? Şöyle yavaş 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 yavaş. Heh. Heh. Anam! <laughs> Çok hoşuma gitti lan. Bayağı bildiğiniz suyu buharlaştırıyor. Tam böyle ofiste evde otururken yanınıza koyun, mis gibi nemli hava. Lan bunu sevdim ha. Ama daha çok ofis çünkü fişe takılmıyor. Bak şimdi buharı daha iyi görün siyahta. Yani siyah fon da benim tişörtüm bu arada. Koyuyorum bakın şeye. O aleti suyun içine. Ahan da bak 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 bak. Mis gibi İstanbul şebeke suyu buharı bu be. Bunu böyle koyacaksın yanına. Bak şimdi bak. Buradan da gözüküyor mu buhar? Ha, hafif gözüküyor değil mi? Hafif. Ama şurada çok rahat görebilirsiniz. Bu öpülmeyecek de hangi alet öpülecek? Özellikle kuru yerler için 10 numara alet. Bak biraz suyunu al, biraz suyu alacağız buradan. Hop sonra buraya geleceğiz. Hala atıyor, görüyoruz mu? <laughs> Bunu da öpüyorum, bayıldım. 5 saniyede herhangi bir şeyi acaba yapıştırmak mümkün mü? Şöyle bir kalem. Bakın görüyor musunuz? Diyor ki 5 saniyede diyor ben diyor sizin istediğiniz her şeyi yapıştırırım diyor. Ama böyle kutulu bir şey bu. Bakın arkada nasıl kullanıldığı da gösteriyor. Ama ben bir deneyeceğim. Gerçekten bakalım 5 saniyede yapıştırıyor mu? Yapıştırmıyor mu? TV. Yani Amerikan televizyonlarında gösterilmiş bir aletmiş bu. O yüzden böyle oraya yazıyorlar böyle televizyonda ünlü olan şeyleri. Sonra çıkartıyoruz şu ürünü içinden. Anam elimde kaldı lan kalem. Bir de bu çıktı. Başka bir şey çıkıyor mu? Başka bir şey yok. Ne bu şimdi? Bu böyle. Ha, ucu yapışkan. Sonra arkada şöyle bir şey var. Işık, mor ışık. Bu da şeyi yapıştırıyormuş. Hani 5 saniye tutunca yapışacakmış şimdi. Söyledikleri o değil mi? Bunu çıkartıyorum diyelim. Tamam mı? Bunu nasıl lan? Şuradan sıkacağım. Şuraya bak iki kalemi birbirine yapıştıracağım. Bak buraya sürüyorum. Görüyorsunuz umarım ya. Şunu çalıştıracağım. Buraya tutarak böyle 5 saniye şey yapacağım. 5 saniye tutacağım böyle. 1 2 3 4 5.
Ha, yapıştı. Hı hı, yapıştı bu. 5 saniyede yapıştı. Oha be, yalnız kurumuş bu ya. Yani 5 saniyede harbiden kuruyor. Ama yapışıyor mu, yapışmıyor. Yapıştıramadı yani. Üstelik plastiği de yapıştırabilirsiniz diyordu. Bak ev kullanımı yani sonuçta. Ya ama kuruyor. Dın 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 dın. Hop! Bak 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 bak. Keşke çalışsaydın ya. Çok güzel, çok havalı bir şey olacaktı ama 5 saniyede bunu biz fixleyemedik, yapıştıramadık hiç. Anam! Kendi kendine attı zaten. Bunun videosunu görmüştüm. Çok eğleniyordu çocuklar. Bu yeni bir tür, şu kübik şey vardı ya, at bilmem ne kübü. Böyle tırırt tırırt ağzında mağzında yapıyorlar. Onun tek renklisi. Tek renkli bakın. Belki şurada görüyorsunuzdur kareleri. Ama nasıl oynanıyor hiçbir fikrim yok. Zaten diğerini de beceremezdim. Fakat bunu merak ettim. Garip bir şey. Üstünde Japonca, Çince bir şey yazıyor. Yine yapmışlar Japonlar, Çinliler bir şey. Çin işi, Japon işi. Bunu yapan iki kişi. Evet, bir yeni bir şey bu. Dur. Nasıl açacağız? Nasıl çık? Ha, bant var. Anam! Ah, işte. Şimdi Yuxion şey diyor. Yuxin Magic Cube. Yuxin sihirli küp. Neymiş bu? Ne yapacağız bunu? Ha, bunda renk yok arkadaşlar. Şimdi bakın. Aha, anam. Ne oldu lan bu? Dur lan. Ha, şu şöyle, şu şöyle. Yok böyle mi? Ha, aynı doğrultuya getirmeye ve anladığım kadarıyla şunları aynı yerde toplayacağız. Yani büyük, orta ve küçükler var. Mesela şunu şöyle yapayım. Evet, bu da aha. Ha, bu şeyden bayağı farklı yalnız. O bizim aletten çok farklı bu. Yani şöyle getiriptikten sonra şöyle getirip bir daha dönüyor mu? Aha, bir daha dönüyor. Anam! Oha! Ya şimdi bunu yapmam ve bitti benim için. Bu bitmiştir benim için. Ben bunu tekrar eski haline mümkün değil getiremem. Ya ben bunun düzünü yapamıyorum. Renklisini yapamıyorum. Bir de bunu mu yapacağım ya? Oldu sana kriptonit gibi. Şuna bak. Arkadaşlar, bunun tekrar eski güzel günlerine, o kare haline, küp haline dönmesi mümkün değil. Öyle bir şey söz konusu bile değil. Yani ben bunu şahsen bana kalıyor tabii. Kime kalacak başka? Ben bunu şahsen atıyorum. Ama bunu sevenler var. Böyle şeyleri sevenler var. Buna hasta olanlar var. Onlar için öpüyorum. Bunu ben evin bir köşesine koyayım şöyle bak, altında da şey var. Böyle heykel şeyi var, koyayım. Bunu benim entel arkadaşlarıma derim ki bu heykel anam. Bu bir heykel derim. Bu işte sonsuz döngüsel boşluğu anlatan, aynı zamanda bilmem ne diye saçmalarım. Bunu sanat eseri diye evde yuttururum ben. <laughs> Ahan da işte tuvalet. Baksanıza şuna ya. Böyle tipsiz, böyle garip bir şey olur mu ya? Bu ne böyle ya? Buraya kim oturur? Minicik. Tıt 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 tıt. O geldim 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 oturdum. Heh, oturdum böyle. <laughs> Buna bakalım ya, bu komik, gerçekten komik. Ana içindeki şey bana gülüyor.
Önce bir aleti anlatayım size. Bildiğiniz klozet bu. Her nereden baksanız klozet. Ne yazıyor üstünde? Süpernatural diyor. Süpernatural klozetmiş. Bak bak. Şurada bak bak tipe bak bak. Bakıyor içeriden gülüyor size. Görüyor musunuz? Bak şurada. Gülüyor bir de utanmaz. Utanmaz arlanmaz içeriden gülüyor. Kaka var içinde. Şurada bir şey var. Bu ne? Bir dakika. Ha, bu su tabancası kafası. Şöyle oldu mu bir şey gördünüz mü? O su tabancasıdır. Şunu bir suyla doldurup geliyorum. Evet, su doldurdum. Su doldurdum. Şimdi şunu açınca bak ne olacak bak. Yani söyle. Anam! Lan iğrenç bir şey ya. Biliyorum çeşme suyu ama klozetin içinden çıkıyor ya. Lan! Lan bu iyi şaka olur ha. Dur şunu ben Rana'ya yapayım.
Bu ne aşkım?
Müzik kutusu ya, tuvalet şeklinde. Dinle bak.
Aa, çok çirkin ama.
Ya ne olacak?
Nereden dinleyeceğim?
Amerika'dan getirttim, Amazon'dan. Gerçi Amerika'dan mı Çin'den bilmiyorum. Aç bak.
Bu düğme değil mi?
Yok yok ya, klozetin kapağını aç.
Anne kapı aç.
Aç.
Ben. Anne.
Ay! <laughs>
<laughs> Yok, su var.
Müzik yok mu?
Kakayı gördün mü kakayı? Nasıl şaka ama?
Anne ben.
Evet.
Anne ben.
Ali'ye de oynatsana.
Haydi bak.
Ay.
<laughs>
Ne?
<laughs> Bak.
Bayıldım ya, bu çok güzel bir şey. <laughs> Çok güzel bir oyuncak daha doğrusu. Yani kocaman adamsın. Bununla ne işin olur? Bu tuvaletle senin ne işin olur? Diyebilirsiniz. Ama bence çok eğlenceli. Çok sevdim. Saçma sapana bak, öpüyorum. <laughs> Çok sevdim ya. Amazon'dan söyledim, Amerika'dan söyledim, Çin'den geldi. Bakın, Made in China. Her şey Çin'de yapılıyor ya. Çok, bu da acayip bir şey. İçinde el gibi bir şey var. Görebiliyor musunuz? Yoksa parlamadan göremiyor musunuz? Bunun içindekini ben şöyle size göstereyim. Şuna bakın şimdi. Bu çok acayip bir şey. Bu da böyle slime gibi bir şey arkadaşlar. Tokat. Tokat aleti. Lan! Lan çok gitti. Lan! <laughs> Lan ona! Aa, çok ilginç. Bak şimdi, bak şuna bak bak. Hop! Aldık. Anam çok güzelmiş be. Çok güzelmiş. Bir de şu tam ekrana bak. Bir tane daha var bundan. Hop! Hop! Burada arkadaşlarınızı bununla tokatlayabilirsiniz. Bak şöyle de bir esnek bir şey bu. Bunu bir duvara yapıştırayım. Kendime bir tokat atayım bakayım bununla. Allah be, oluyordu be. Anam be, ıska geçti. Ah! <laughs> İz kaldı mı? İz var mı? İz yok. Neyse, güzelmiş bak. Anam böyle ağzına ağzına sevmediğin arkadaşının ağzına ağzına vuracağım bununla böyle bak. Anam. Ah kulağım. Lan kendi kendimize zaten bir tane sağlam kulağım var, onu da patlatıyordum. Bunu sevdim ya. Bu çok güzel. Bayıldım buna. Bayıldım buna be. Öpüyorum.
Tişörtün iğrenci olur mu demeyin. Olmaz mı ya? Ahan da işte iğrenç tişört. Peki bu neden iğrenç? Arkadaşlar bunun neden iğrenç olduğunu şimdi sürpriz yapacağım size. Sürpriz değil, kapak fotoğrafında gördünüz bakın. Şimdi bunu bir açayım da görün neden iğrenç. Tişörtün iğrenci. Ya trollün hası. Trollün hası bak şimdi bak. Bak. Tişörte bak. Şunu açsam nasıl olacak? Şöyle açayım. Ha, görüyor musunuz? Meme uçları, kıllar. Göbek nerede? Bak bak göbeğin, şu göbeğin çirkinliğine bak ya. Anam. Bak sırta bak, sırta bak. Iy. Plaja bununla gideceksiniz aslında ya. Lan bununla sokağa çıkılır mı? Ha? Çıksam mı? Yok. Ben yapamam öyle şey ya. Daha eğlenceli, daha genç olsam ben bununla sokağa çıkardım arkadaşlar. O kadar cıvıtamıyorum ya. Ne yazık ki. Ama bunu bir giyeyim bakın nasıl duruyor. Bak bak giydim bak. Bak. Hem de böyle şey bu arada. Biraz şöyle ayaklarına da bilirim bak. Atlet yanığı da var bak. Meme uçları burada yalnız. Hıy. Nasıl? Sırtım da böyle kıllı kıllı. Vay be çok acayip he. Ben videoyu bununla bitiririm vallahi. <laughs> Dat, darat, dadat. Bak bak göbeğimi de çıkartayım, iyice göbekli de gelip durayım bak. Ama meme ucu benim buramda ya. Yanda duruyor. Burada meme ucu mu olur? Ama durum bu. En sonunda durum bu arkadaşlar. Bunu öpüyorum bak. Kendimi mi öpeyim? Dur şuradan öpeyim. Kendimi öpeyim. <laughs> Çok güzelmiş. Bir kuru kafa. İşte burada kuru kafa görüyor musunuz? İçi siyah bir şey dolu. Peki bu siyah şey ne? Şimdi şu altından çıkartalım. İçinde bak siyah siyah bak. Siyah siyah bak. Görüyor musunuz? İğrenç bir şey. Arkadaşlar bu siyah slime ya. Lan kimyasal şey gibi. Çok güzel slime ama. Ay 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 ay. Şuna baksanıza. Fakat bu bildiğimiz Instagram slime'ları değil. Bayağı vıcık vıcık bir şey. O Instagram slime'ları daha derli toplu tutulabiliyor. Şunu kuru kafanın içine koyabilecek miyiz acaba tekrar? Çok da güzel kokuyor ha bu arada. Ulan girsene içine. Bak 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 çıkan sese bak bak şimdi. <laughs> Osuruk sesi çıkartıyor. <laughs> Slime'ların en sevdiğim tarafı osuruk sesi çıkartması. Hop hop işte be, slime'ın hası. Böyle bir slime bu. Siyah, biraz tam vıcık vıcık bir slime. Böyle her taraf battı çıktı bilmem ne, simsiyah oldu ama güzel bir slime bu. Yani iki tip slime var işte dediğim gibi. Bir rahatlatıcı böyle parmağınızın içine gömüldüğü slime'lar. Bir de bu tip slime'lar. Bunlar böyle uzuyor, kısalıyor falan. Bunu öpüyorum. Tişörtün de bir adabı olur ama bence gayet güzeldi. Bu arada ürünleri bayağı sevdim. Hepsini Amazon'dan aldım. Yani başka bir dünya orası tabii ki. Buraya gönderiyorlar, göndermiyorlar. Bazen gönderiyorlar. Almanya'dan, oradan buradan bir yerlerden gönderiyorlar falan filan. Gönderemezlerse Amerikapostam.com'la alıyorum. Olmazsa Almanya'daki arkadaşıma gönderiyorum, o bana gönderiyor. Hollanda'daki çok yakın bir arkadaşım oturuyor Hollanda'da, o gönderiyor falan. Yoruldum be, çok konuştum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.